İş için benim kızım e, gittiği yerde vahşice katledildi. Uyuşturucu baronları tarafından bir çete kurbanı oldu benim çocuğum. İşin içeriğini bilmiyorum dedi. Gideyim bir bakayım dedi. Böyle dedi bir staj gibi dedi. Bakacağım dedi. Nedir ne değildir dedi. Ona göre dedi gelir konuşuruz dedi. Eğer dedi kafama yatarsa düzgün bir işse dedi çalışırım dedi. Tamam kızım dedim. Gitti. Aynı bu şekilde karakolda ben ifade verdim. Dediler ki yok hanımefendi siz çok abartıyorsunuz, gelir kızınız. Artı e, kayıp bilgilerini aldılar ama fotoğrafını bile almadılar kızımın. Yani öyle sıradan bir ifade aldılar. İfademi de zaten doğru dürüst yazmadılar. Resmini dahi almadılar. Staj e, haberin muhabiri. Haber yapmak için. Başınız sağ olsun dediler bana dedim. Kaldım böyle. Ne diyorsunuz dedim. Gülizar Hanım değil mi? Evet dedim. Başınız sağ olsun dediler. Dedim niye başım sağ oluyor benim dedim, bir, birim, bir şeyim ölmedi ki. E dediler sizin çocuğunuz falan. Ben kaldım böyle koştur koştur ama şeye karakoldan hani duymamışım ya böyle bir şey. Karakola gittim. Karakola gittiğimde dediler ki e, yok dediler. Ben dedim böyle böyle basından beni aradılar. Fakat dedim e, geri dedim aradığımda ulaşamadım. Neyin nesi bu? Büyükçekmece dedim gölden bir denizden dedim bir kadın cesedi çıkmış. Yok hanımefendi dediler böyle bir şey olsa bizim haberimiz olurdu. Verdim numarayı, aradılar. Ondan sonra Büyükçekmece'den bir ceset çıktı, doğruymuş. Ama bana gene hala senin çocuğun demiyorlar. Dediler sen çok abartıyorsun dediler bana karakoldan. İstersen git bak adli tıpa, senin çocuğun değil. Ondan sonra iyi tamam dedim, gittim e, adli kuruma. Sonra ben tesisine giremedim. İçeriye ben giremedim. Kız kardeşim girdi. Ondan sonra baktı. Tamamen bedeni çürütülmüştü. Dövmelerinden tanımış. Saatlerce o karakolda bekledim ben. Karakolun içerisinde de sokmadılar beni. Dışarıda beklettiler. Artı şunu söylediler. Kapının önünde kalabalık yapıyorsunuz. Gidin bir kafede oturun bekleyin. Biz sizi arayınca gelirsiniz. Benim çocuğum katledilmiş. Bana gelin kafede oturun diyorlar. Ama ben gene çocuğum olduğunu bilmiyorum. Tabii çocuğum mu değil mi diye öğrenmek için cesedin çıkarıldığı yere gidiyorum. Balıkçılara ulaşıyorum. Balıkçılar tam olarak bir şey bilmiyor. Hani tesis edildi mi edilmedi mi? Hani e, tarif edin benim çocuğum üzerinde ne vardı, nasıldı diye soruyorum. Dediler ki abla bilmiyoruz. Açmadılar burada. Bizim bir bilgimiz yok. Biz sadece cesedi gördük, haber verdik. Ondan sonra tekrardan karakola gidiyorum. Saat gecenin on ikisi olmuş. Bakın sabah saat beş buçukta benim çocuğum çıkıyor. Gecenin saat on ikisi olmuş, daha kolluk kuvvetlerinden bir tanesi çıkıp da bana bir bilgi vermiyor.
Ve o süreçte olan her şey olmuş zaten. Bu şekilde biz orada beklerken o iki tane kız önümden geçti. Buram cız etti benim. Geçiş şekli de şöyleydi. Arkadaşının koluna vuraraktan hadi bundan da yırttık. Sonradan bir öğrendim ki bu kızlar bunun kızıymış. Kızını yurt dışına kaçırmış. Böyle benim sürecim başladı. O kızlar çıktıktan sonra beni içeriye aldılar. Dediler ki başınız sağ olsun. Dedim ne, nedir, ne değildir bir şey söyleyin. Dosyada gizlilik ve kısıtlı kararı var hanımefendi. Hiçbir şey söyleyemeyiz. Evinize gidin, bekleyin, cenazenizi kaldırın. Bizden haber bekleyin. Benim çocuğumun katili sekiz buçuk dokuz yıl kesilmiş hapis cezası varken firar bir şekilde İstanbul'un göbeğinde ticaret yapıyordu. Benim çocuğumun katili, benim gözlerim kanadı onun dosyasını okurken. Uyuşturucu ticareti, imalatı, silah kaçakçılığı, örgüt kurmaktan, cezaevinden tutuklu ve hükümlü kaçırmaktan, cinayetten, gasptan, hırsızlıktan onlarca dosyası olan bir caniden bahsediyoruz. Ve bu cani toplumun içerisinde geziyordu. Ve kendi halinde ekmeğini kovalayan sıradan biz bir sıradan aileyiz. Asgari ücretle geçinen sıradan bir aileyiz yani. Öyle bir şeyimiz yok. Benim çocuğumun bu yoksulluğundan yararlanmaya kalktılar. Bir şeyler yaptırmaya çalıştılar. Ama benim çocuğum kabul etmedi. Kabul etmediği için de yok ettiler çocuğumu. Hala savaşım sürüyor. Onlarla bana git bekle derken yoluma o kadar yavrumun cansız bedenini koydular. Ondan sonra da taşlarla ördüler, kayalarla ördüler. Şimdi ben o kayaları yıka yıka adalet arıyorum. Kızımı arayarak saat akşamın on birinde kardeşinin eşyaları geldi, gel teslim al. Özel eşyaları geldi, gel teslim al diyerekten benim kızımı arıyorlar. Benim kızım da hemen apar topar şey yapıyor, kardeşinin eşyalarını almaya gidiyor. Büyükçekmece'ye, e, cinayet büroya ve gittiğinde benim çocuğumun eline bir çöp torbasının içerisinde kardeşinin katledilip de sarıldığı halı, perde parçaları, çuval parçaları, ipleri. Ne? Benim çocuğumun eline tutuşturuyorlar, gönderiyorlar.
Bu bir tehdittir. Hala halı benim elimde. O halıyla yaşıyorum. Buram buram ölüm kokuyor her yerim. Teslim edemiyorum geri kimseye. Dava açtık. Dedik ki hani bu neyin nesi? Hani benim çocuğumun da kıyafetleri verilmemiş. Orada, adli tıpta. Benim çocuğumun eşyaları adli tıpta. Ama katledilip sarıldığı halı bende. Bu nasıl bir şey? Bu kaç kişinin başına gelebilir? Ve ben o halıyla yaşıyorum. O halıyı gezdiriyorum alsınlar elimden diye. Yok. Dava açtık. Kaç ay sürdü davamız? Teslim eden polisi memuru almışlar ifadeye. İfadesinde şunu söylemiş. Savcının verdiği talimatı uyguladık. Neden her yerde benim çocuğumun haberi yapılıyor? Katilin kızının diğer kızların ismi yazılmazken benim çocuğumun, yaşayan çocuğumun kişisel haklarına neden bu kadar saldırı oluyor? Her yerde benim kızımın ismi dolanıyor. İğrenç basında yapılan haberlerde, birkaç tane basından iğrenç iğrenç sözler, katilin ağzından çıkmayan sözler. Sürekli bana diğer kızımla geliyorlar. Artık bunlar benim aklım almıyor. Ama korkmuyorum da. Bunlar tam tersine beni daha çok güçlendiriyor. Daha da çok güçleneceğim. Kimse ötekileştiremeyecek benim çocuğumu. Ve sadece benim çocuğumu değil, katledilen hiçbir kadını, bir kız çocuğunu kimse ötekileştiremez. Bu kadar basit değil. Basit olmamalı. Olmayacak da. Bu şekilde savcımız da terfi almış. Halıyı bana gönderdikten sonra mahkeme heyetine hiçbir şeyimizi kabul ettiremiyorduk. Çok şükür bu son mahkememizde kabul edildi her şey. Artık gerçekleri görüldü. Çünkü benim çocuğumun uyuşturucu bağımlısı olmadığı ispatlandı. Benim çocuğum o canavarın sevgilisi olmadığı her şeyle, adli tıp raporlarıyla, kanıtlarla, delillerle, hastane raporlarıyla hepsi ispatlandı. Artık bundan sonra da içti öldü densin bakayım. Diyenler bunun vebalini nasıl ödeyecek acaba? Ben hakkımı helal etmiyorum.